Merhaba abilerim, abla. Şey, babamdan habersiz koyun gütmeye çıktım. on bir tane köpeğimiz var. Bu Gölge. Ee, şu bizimki de Elmas. Şuradaki köpeğimiz de Elma. Babamdan habersiz koyun gütmeye çıktım. Ee, köpek köpeklerle beraber çıktım. on bir tane köpeğimiz var. Ee, eski köpeğimizi getirdik. on bir bildiğiniz üzere geçen geçen ay dört tane köpeğimizi vurdulardı. Bildiğin, bildiğiniz gibi koyun, koyun çıkardım. Şimdi etrafta geziniyorum. Ee, babamdan habersiz. Babam şimdi şehirde. Babam çok kızar diye korkuyorum. Ondan habersiz bütün köpekleri çözdürdüm. Bütün köpekler şimdi yanımda. Koyun gütüyorum. Kö- köpekler var. Ee, şu en arkadaki köpeğimiz de Sultan. Koyunlarla çıktım. Etrafta geziniyorum köpeklerle beraber. Ee, bir de bir keresinde köpek, kö- bir tane köpeğimizi kaçıran olmuştu. On, ondan dolayı da olay geçmiş, geçmiş bitmişti. Şimdi Temmuz ayında olduğumuz için şimdi tek başıma koyun güterek babamdan habersiz video çekiyorum. Ee, şurada iki tane daha köpeğimiz var. O köpeklerden biri e, biri şey biri Joe, biri Ziya. Joe'nun bir tane abi, bir tane kardeşi var. O Ateş. Maşallah. Bir de geçen geçen hafta bir tane kuzumuz bir tane kuzu doğdu. Daha küçücük kuzu. Şurada şurada bir yerde olacak. Bakın işte orada. Daha küçücük, daha yeni doğmuş bir kuzu. Ana, annesinin yanından da hiç ayrılmıyor. Onun da bir abisi var. O da erkek. Bu da küçücük erkek daha. Yeni doğduğundan beri hiç değişen bir şey yok.